Ramazan, soyadını da söyle.
Neyi? Bak bak şöyle yapalım. Yola doğru da tutun.
Yola doğru.
Hayır, şöyle ortada dursun şöyle.
Bakalım
Bak.
Bugün işletmesi bir yıldır kapalı olan Konya esnafı olarak buradayız. Bir yıldır bir borç dünyası içinde kendini kaybeden, takati kalmayan Konya esnafı olarak buradayız. Bizler bugün evinin, ailesinin ve işletmesinin ihtiyaçlarını karşılayamayan, aylardır evime ekmek götüremiyorum diye isyan eden, çocuğumun yüzüne bakamıyorum, istediğini alamıyorum diyen, hatta ve hatta pandeminin ülkemizi de etkisini almasına, etkisi altına almasının ardından devletimizin yardım çağrısına varıyla yoğuyla koşan, elindekini avucundakini devletimizin İ B A N'larına yatıran, kepenk indiren, personeline veda etmek zorunda kalan, evini arabasını satmak zorunda kalan ama yine de direnemeyen, işletmesini yok pahasına devreden, devlet destekli kredi alan, sonra da onun faiziyle yeniden dibi gören, kira ödemelerinin yüzde onu bile etmeyecek düzeyde kira desteğiyle kandırılan, vergisini, stopajını ve sigorta primlerini kesintisiz ödemeye devam eden ama artık dayanacak gücü, tahammülü kalmayan, sabrı kalmayan Konya esnafı olarak buradayız. Geçtiğimiz haftalarda rengarenk bir tablo ile karşılaştık. Bize sizin iliniz çok riskli, kafe ve restoranlarınızı açmayacaksınız dediler. Devasa salonlarda lebalep toplantılara göz yumdular. Bize sizin iliniz çok riskli, kafe ve restoranlarınızı açmayacaksınız dediler. on altı milyonluk İstanbul'da, beş buçuk milyonluk Ankara'da, dört buçuk milyonluk İzmir'de kafe ve restoranları açtılar.
Peki Konya'da açılmamasının vaka sayılarına ne gibi bir etkisi oldu? Konya'da vaka sayıları düşmedi. Biz sadece işletmelerimizin açılması noktasında bir fikir beyan etmiyoruz. Biz bir yıldır işletmelerimizin kapalı kalmasına rağmen binlerce kişinin bir arada toplanmasına anlam vermekte güçlük çekiyoruz. Bugüne kadar sessiz kalmamızın tek maksadı milletimizin sağlığı, devletimizin düzeni iken bu kongreler neden yapıldı? Esnaf karanlığa, vatandaş büyük bir sağlık tehdidine neden mahkum edildi? Bunu bu millete hangi anlayış reva gördü? Hak bekliyoruz, vicdan bekliyoruz ve en önemlisi unuttukları o adaleti bekliyoruz. Bunun yanı sıra tüm yurttaşlarımızın dikkatini şuna da çekmek isteriz. En büyük üç ilde dahil olmak üzere ülkemizin hemen her yerinde işletmeler belirli sınırlar çizilerek misafirleriyle bir araya gelmektedir. Sadece ve sadece on yedi ilde esnaf karanlığa hapsedilmiştir. Özellikle komşu kentlerden Konya'mıza nakledilen Covid on dokuz hastaları kentimizin pandemi oranlarını bir hayli yükseltmiştir. Bu verilerin kurbanı olmak istemiyoruz. Hatta bin cefa içerisinde seyre, sefa seyreylemek hiç istemiyoruz. Denetleme aziyetinin faturasını tekrar ödemek istemiyoruz. Hepimiz işletmesi açılan illerdeki sınırlamalara tabi bir açılmaya razıyız. Biz denetlenmekten endişe etmiyoruz ama geleceğimiz için çok endişeliyiz. İşimizin, işimizin, evimizin ve en önemlisi çocuklarımızın geleceği için çok endişeliyiz. Gidişat ne kadar kötü desek az gelir, sebat edecek tahammülümüz kalmamıştır. Bu yüzdendir ki yüksek sesle haykırıyoruz. Artık bıçak kemikte. Biz kötü giden ekonomiden, varımızla, yoğumuzla yardımına koştuğumuz devletimizden bir beklenti içerisinde değiliz. Biz kötü giden ekonomiden, varımızla, yoğumuzla yardımına koştuğumuz devletimizden beklenti içerisinde değiliz. Biz yangının ortasına atılmayı reddediyoruz. Biz destek olunmasını geçtik, artık köstek olunmamasını istiyoruz. En iyi bildiğimizi, işimizi yapmak istiyoruz. Biz işletmelerimizin tüm sağlık tedbirleri ve kısıtlamalar dikkate alınarak yeniden açılmasını, misafirlerimizle yeniden bir arada olmayı, lezzetlerimizle ve hizmetimizle yurttaşlarımızı buluşturmak istiyoruz.
Biz ne kredi istiyoruz ne destek. Bir yıldır nasıl ki kendi imkanlarımızla bir mücadele verdiysek bundan sonra da veririz. Ancak işletmelerimiz bu denli karanlığa mahkum edildiği sürece o sözü edilen devletin bel kemiği denilen küçük esnaf direnemez, ayakta kalamaz, yıkılır, boğulur, savrulur. Bizler devletimizin bel kemiği kırılsın istemeyiz. Teşekkür ederiz. Mehmet Emin Altunses.
Tam dağılalım şimdi.
Şey yapalım ya. Yürüyelim.
Oğlum fotoğrafı yanlış yapmışsınız ya. Kardeşim.
Ee, şöyle bir şey yapalım. Ee, siz bizi, sizin adınızı soyadınızı alalım biz. Adresinizi, e, telefon bilgilerinizi alalım. Yukarıya iletelim. iletelim. Ee, yukarıdan gelen bilgiye göre sizi arayalım, arayalım. O şekilde yapalım, olur mu? Tamam. Siz şimdi e, Deniz Bey alın.
Gerekli irtibatı arkadaşlar şey yaparım.
Sizi mutlaka arayacağız. Ee, yukarıya bildireceğiz ve e, oradan gelen bilgiyi mutlaka aktaracağız. Yalnız bu tür görüşmeler en fazla üç kişi. Onu bilmenizi istiyorum. Böyle toplu şekilde gidilmiyor. Tamam, siz buyurun geçin.
Çağrıldığı zaman üç kişi gelir. Gel beraber geçelim.
Biz ileteceğiz, yardımcı olacağız.
Evet, bugün toplamışsınız buraya. Ee, toplamacının, toplamanın amacı neydi acaba?
Toplanmamız amacı ilk önce müsaadenizle maskemi çıkartıyorum rahat konuşabilmek için.
Tabii.
Pandemi kurallarında elimizden geldiği kadar uymamız lazım arkadaşlar.
Evet.
Efendim biz Konya'da restoran, lokanta, pastane, kafeterya, nargileci, esnaf topluluklarından bir bireyim arkadaşım ben. Bizim burada toplanma amacımız bir yıl oldu. Ee, iş yerlerimiz açılmadı. Açılmadı gibi Türkiye'de belirli bölgeler açıldı ama fakat Konya açılmadı. Tamam.
Pandemi şartlarına uyalım. Hep beraber bu belayı def edeceğiz. Herkes üzerine düşen sorumluluğu hakkıyla yapmak zorunda. Ama bu işin içinde bir adaletsizlik söz konusu. İstanbul, Ankara ilk önce turuncuydu, kırmızı oldu. Yine açık kalmaya devam ediyor. Fakat Konya'nın esnafları hiçbir şekilde açılmaya hakkı alınmadığı gibi açılmıyor da yani. Burada bir adaletsizlik olduğunu düşünüyoruz biz. Adalet bir ülkede herkes için eşit, net, dini, dili, ırkı fark etmez, sizin eşit olması gerekiyor. Biz bu konudan müzdaribiz. Bir yıl oldu iş yerlerimizi açamıyoruz ve çalışanlarımız da daha çok müzdarip olacak. Niye? Ödenekler bu ay itibariyle sonlandırıldı. E bu kadar çalışan boşta kalacak. E iş yerlerimiz de kapalı. Bu işin içinden bir çıkış yolu arıyoruz yani. Ya bir, varsa bir şey bize söylesinler, biz de yapalım. Şimdi bu kadar kalabalıklar arasında maskesiz, mefasiz kongreler yapılırken iyi. E biz dükkanlarımızı açamıyoruz, kötü. E biz de canız ya. Biz de bu ülkenin bireyiz yani, anlatabildim mi?
Evet.
Ya bu ülke seksen üç, seksen dört, seksen beş milyonuyla bir bütündür. İyisiyle, kötüsüyle, hangi dine, dile, ırka sahip olduğu da fark etmez. Eğer adalet varsa herkes için tesis edilmeli. Herkese eşit adalet olacak ki herkes bir dert çekilecekse hep beraber çekelim. Ben kapalıysam o da kapansın. Ne deriz o zaman? Elle gelen düğün bayram, boynun başın üstüne dersin. Ama sen açılma, öbür taraf açılsın. E adaletsizlik varsa orada da var, burada da varsa burada bir gariplik yok mu? Biz bunu beyan etmek, sesimizi duyurmak adına buradayız arkadaşlar. Anlatabildim mi? Net bir şekilde adalet istiyoruz. Bir dert çekilecekse hep beraber çekelim. Niye Konyalı çekiyor? Konyalı suçu da günahı ne? Çok oy verdiğim için mi öyle oluyor? Bu mu yani? Kimse bizi ciddiye almıyor. Biz bu konuda
Yardım alabiliyor musunuz devletten?
efendim e, e, çalışanlarımız özellikle yardım alıyordu. O da bu ay itibariyle bildiğim kadarıyla sonlandırıldı. Kira yardım meselesine geldiğiniz zaman arkadaşlar, mesela benim bir iş yerim var, şirket. Şirkete kira yardım vermiyor. Bir iş yerim var, şahıs, mülkü kendime ait, oraya kira yardım alıyor. bin T L aldım. Alıyorum hali. Onun dışında herhangi bir yardım olan şey olayımız olmadı tabii ki.
Bir de hocam verdikleri kira zaten bin lira.
Ha bin lira.
Biz bin lira. Biz e, biz e, çok özür diliyorum.
bin lira evi, ha, pardon abi geç.
Yani
Rica ederim.
Estağfurullah.
aldığımız yardım bin lira. Biz aylık bin yüz lira Bağkur ödüyoruz. Yani bunun neresini nereye alıp vereceğiz?
Evet.
Yani ben bu bin lira, ben bu bin lirayı Bağkur olarak devlete geri mi ödeyeyim, yoksa evimin geçimi için e, rızkıma mı, mutfağıma mı harcayayım?
Tabii ki bu zamanlık.
Lütfen bu kadar adaletsizlik olmaz. Yani eğer ki yardım edilecekse, yardım edilecekse düzgün bir şekilde bu kapalı esnafların geçimine en azından e, günlük giderlerini, aylık giderlerini karşılayacak şekilde yardımlar edilmeli.
Erdem sen de vergilerden bahset de. Ödedik vergileri o kadar.
Böyle komik rakamlarla yardım ediyoruz imajı vermenin hiçbir mantığı yok. Bu yardımların bir de hiçbir faydası da yok. Çünkü aynen dediğim gibi bin lira yardım alıyoruz, bin yüz lira Bağkur parası olarak geri devlete aynı şekilde iade ediyoruz.
Bu adaletsizliktir. Bugün vaka sayıları İstanbul'da iki yüz elli. Yani yüz binde iki yüz elli. Konya'da da yüz binde iki yüz elli. Oradaki esnaf arkadaşlarımız açık, Konya'dakiler kapalı. Adalet mi bu? Allah'ın aşkına yani neresi adalettir bunun ya? Böyle bir adalet olmaz.
Adalet olmadığı için biz zaten böyle oluyor. Adalet olsa böyle olmaz.
Bakın biz oralarda kapatın demiyoruz. Aynen abimin dediği gibi. Eğer ki bir hastalık varsa buna boynumuz kıldan ince. Bunun cezasını, sefasını hepimiz birlikte çekelim. Orası kapalıysa ben de kapanayım. Yani evet, biz hastalığı yok veya böyle bir şey yok demiyoruz, inkar etmiyoruz. Ama var ise eğer bunu tüm Türkiye olarak hepimiz beraber çekelim. Sadece biz esnaf olarak, Konya olarak çekmeyelim. Yani Konya'nın e, suçu ne arkadaşlar? Yani eğer İstanbul iki yüz elli ise Konya'da iki yüz elli.
Yani biz bu saatten sonra parti kurup kongre yapacak değiliz. O zaman her gün kongre yapalım. Dükkanlarda çay kahve nargile satalım. Öyle de bir gücümüz yok. Öyle mi? Bir çıkış yolu varsa öyle mi yapmamız gerekiyor? Ne yapacağız? Nasıl açacağız bu mekanları? Ya dert çekilecekse hep beraber çekelim. Tüm memleket çeksin.
Aynen, aynen, aynen.
Öyle mi? E bu zamana kadar vergilerde de bir şey olmadı. İşte dediği gibi S S K Bağkur ödüyoruz hala.
Bakın şunu da parantez olarak söyleyelim. Buradaki hiçbir arkadaşımızın derdi siyaset değil. AK Parti, Gök Parti, Mavi Parti değil. Bizim derdimiz ekmek davamız arkadaşlar. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Biz ekmeğimizi, kapanan iş yerlerimizi, rızkımızı geri istiyoruz. Biz hepsi bu. Bizi kimse yanlış anlamasın. Biz ne devletimizin karşısındayız, ne hükümetimizin karşısındayız. Siyaset apayrı bir şeydir. Biz siyasetinde değiliz bu iş. Biz ekmeğimizin derdindeyiz arkadaşlar. Biz sadece kapanan iş yerlerimizi açın, biz ekmeğimizi kendimiz kazanalım. Biz yardım istemiyoruz, hibe istemiyoruz.
Yani e, anladığımız kadarıyla nedir? Hiçbir siyasi şeyle olay, olayımız yok. Ekmeğimizin derdi dedi abi dediği gibi.
Aynen, aynen.
Ama net adalet isteniyor, öyle mi? Türkiye şartlarında net eşit şartlar isteniyor.
Biz adalet istiyoruz.
Açıksa her yerde açık kalınsın, kapalıysa her yerde kapalı kalsın.
Aynen, aynen.
Yani bu hafta biz kırmızıydık, öbür hafta turuncu olduk. Öbür taraf kırmızı kapanmadı, biz burada bekliyoruz. Biz de kapanacak mıyız, biz açılacak mıyız diye beklerken e, kapanması gereken yerlerde kapanmıyor. Yine iş işin ucu adaletsizliğe çıkıyor yani, anlatabildim mi? Net karar uygulanacaksa bu Türkiye Cumhuriyeti çapında uygulansın.
Boynumuz kıldan ince o zaman.
Boynumuz kıldanacak yani. Aynen aynen. Yoksa kimsenin bir herhangi bir siyasi görüşüyle veya herhangi bir şeye gönderme yapmak durumunda değiliz. Ama konuşmaların ucu belki oraya çıkıyor olabilir. Bizim devletimiz, devlet zaten kutsaldır.
Aynen.
Bizde bir Allah bakidir, bir de devlet bakidir. Hepsi gelip geçicidir. Bugünlerde gelip geçecek, bunlar da gelip geçecek. Hiç sıkıntı yok. Devlet bakidir, devlet başımızın tacıdır. Onda yana sıkıntı yok.